Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan stada geldik. Bu sefer Ronaldo'nun en iyi gollerini deneyeceğiz. Bayağı zor olacak ama hava gene çok sıcak. Deneyeceğiz. Evet, ilk bunu deneyeceğiz.
Reflection of the game. Here's Ronaldo looking.
Bu kolay ama defans oyuncusu varmış gibi çalım atacağız. Başlayalım. Olsun, ilk denemedik.
Yine yine şut yine iyiydi.
Yani fena yok. Ama yapamadım. Dur dur.
Uf, oldu. Oldu, çok iyi oldu.
Evet, bu gol, bu da benzeri. Burada birazcık daha yay tarafından. Bunu da yapacağım. Bunu ya olmaz.
Oy. Oldu.
Şimdi bir frikimiz var. Bu yani zor ama ya atarım. Biraz zorlasak. Ananı bacım. Atarım ya zorla. Bunu da geçelim, bitti. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Son dakika. Çekiyor, vuruyor. Kaleciden hata sonucu. Ama biz direkt hatasız köşeye atmayı deneyeceğiz. Atamayabiliriz ama olsun. Hani çok şey yap.
Hatasız köşeye.
Ya
Uf. Çok güzeldi.
işte bu. Bir tane daha deneyeceğim.
Ama zaten aynı yere gitmedi oğlum.
Ama şimdi zaten kaleciden çarpıyor. Kaleci yok. Daha iyi oldu oğlum. Kaleci bunu hiç tutamazdı o kaleci.
Evet arkadaşlar, Başar'a katılıyorsanız bir, katılmıyorsanız yorumlara iki yazmayı unutmayın. Ben iki yazacağım.
Evet arkadaşlar, bu arada buraya tüm denemeleri koyuyoruz. Yani ilk defa bu kadar güzel yapmaya başladım. Şimdi devam edeceğiz. Bir kez daha şut atacağım, sonra yenisine geçeceğiz. Tamam. Fena değildi. Sıradakine geçelim.
Arkadaşlar bu çocuğa bir şey olmuş. Kaleyi bulmaya başladı artık. Vallahi ne olduğunu bilmiyoruz. Bu kesin gerçek Başar değil. Kesin gerçek Başar kaçırıldı. O yüzden gerçek Başar nerede? Yorumlarda yazarsanız seviniriz.
Evet gençler, bu sefer bayağı uzaktan atıyor. Ve çok iyi. Atacağım. Haydi. Buradan atıyor birazcık da. Bak önce bakıyor böyle kaleye. Aa, gitmedi lan.
Yani kötü gitmedi ama
Bir daha deneyeceğim. Gençler, burada olay hani illa aynısını atmak zorunda değiliz. Daha iyisini atsak veya bir benzerini atsak da olur yani. Çünkü aynısını atamam. O kadar iyi değil. O kadar sert bu. Bir daha son kez deneyeceğim.
Çok yere. Son bir kere daha deneyeceğim.
Hoca sonsuz döngüde.
Fena değil değil mi?
Güzeldi.
İyi tamam, hadi sıradakine bakalım. Evet gençler, sıradaki bu. Yandan pas geliyor, kontrol. Buradan atıyor. Zor ama bunu da atarım herhalde. Deneyeceğiz.
Evet şimdi başlıyor.
Oğlum nasıl atıyor?
Nasıl atacağım oğlum? Yok bu inanılmaz yavaş geldi ya. Evet. Üçüncü deneme. Ananı. <laughs> Başlıyor.
Biz ne dedik? Aynısı olmak zorunda değil. Yani sayılır.
Sayılır.
Evet arkadaşlar. Bunu yapacağız. Ronaldo ters ayağıyla yapıyor ama biz ters ayağımızla yapmayacağız. Bu kadar hızlı atamam ama. Top ayağına geldiği için ben birden gidiyor. Abi makas vurdu. Sonra sağ, solda ters köşe. Kaleci diyor ki ooo.
<laughs> Öyle de demiyor.
Abi.
Aa!
Arkadaşlar tekrar. Yoruldum. Ya yoruldum ya. Bir kere sen al. Bir kere sen al.
Ama sen dışarı atıyorsun, ben alıyorum.
Oğlum şu düğünü kapatın lan. Burada LeBron James var. LeBron James. LeBron James. Oo. Oo. Evet gençler, sizi çok beklettim. Hemen yapıp bitiriyorum. Kusura bakmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar. Başar'ın sol, sol ayaklı olduğunu biliyor muydunuz? Tabii ki bilmiyordunuz. Çünkü öyle bir şey. Evet. Daha normal ayağıyla atamıyor. Ters ayağıyla atacakmış bir daha. Aynen.
Ne anladık bu videoda? Ronaldo'dan iyi vuramazsınız. Ama ben şimdi vuracağım yani. Şimdi bak yavaş ama işlevi var. Buradan ne düşünüyor adam? Ters yani ters bir şey de yap. Ne çekiyor? Evet arkadaşlar, bunu deneyeceğiz. Yoruldum artık ya.
Ne yapıyor bu herif ya? Neyse. Bu son arkadaşlar. Yorulduk yani, yeter.
Cristiano, Cristiano, Cri, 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 Cristiano, Cristiano.
Ya vallahi benim sol ayağım hiç yok bak. Ben onu pas vermek için bile kullanmıyorum. Neyse gençler. Videoyu bitirelim. Vallahi yorulduk bak. Siz on dakikadır mı beş dakikadır mı ne izliyorsunuz? Biz yarım saattir nasıl yapsak diye bekliyoruz. Kanala abone olup videolar like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.